Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Ada'nın Barbie bebekleri, deniz kızı bebeklerini yine havuz yapacağız ama Ada da deniz kızı mayosunu giydi.
Evet.
Ada dön bakayım arkanı, göster arkadaşlara. Saçlarını topla. Topla saçlarını. Bir daha dön. Bir daha dön. Evet. Arkadaşlar Ada diyor ki bu videonun...
Deniz kızı burada. Tam göbeğinde.
Evet, deniz kızı tam göbeğinde. Hadi Adacığım, Barbie'lere harika bir havuz hazırlayalım. Ama önce suyumuz biraz eksik gibi. Arkadaşlar bakın. Evet, suyumuz biraz eksik gibi. Şimdi havuza su dolduralım.
Evet.
Şöyle alalım suyumuzu. Dök abisi. Dök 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 dök. Daha hızlı, daha hızlı. Evet, şimdi sıra
Deniz kabukları.
deniz kabuklarına. Yaklaş Ada, yaklaş. Birlikte mi yapalım, ne yapalım?
Birlikte yapalım.
Evet, al bakalım deniz kabuklarını. Evet, havuzumuzu deniz kızları girmeden önce süsleyelim.
Her yere dökelim, her yere.
Evet. Hadi onlara şimdi. Aa, hepsi suda havaya kalktılar.
Evet.
Harika oldu. Evet, birazcık kum oldu. İçlerinden kum çıktı ama tam bir deniz gibi olmadı mı? Nerede Barbie'lerin? Önce toplarımı dökelim.
Burada.
Nerede Barbie'lerin? Heh, deniz kızları.
Burada.
Vereyim mi ben sana deniz kızını?
Var.
Gel bakalım deniz kızı.
Diğer Barbie de var. Yeni alın.
Tamam. Yeni alınanı da mı vereyim? Evet, yeni Barbie'sini de istiyor.
Tersisini de.
Chelsea'sini de. Al bakalım Chelsea'sini. Başka hangisini istiyorsun? Bu Chelsea'yi.
Hı hı, onu da istiyorum.
Diğer deniz kızımız nerede? Heh. İşte buldum.
Aa, bu balığa benziyor. Balık.
Bu deniz kızıyla da ben oynayayım. Olur mu Ada?
Olur.
Gel bakalım deniz kızı. Hop. Ada karşıya gitti benim deniz kızım. Sen de gönder bakalım karşı tarafa yüzebilecek mi? Evet. Ada sana geri gönderiyorum. Ada hazır mısın?
Hazırım.
Yakala. Geliyor. Woohoo. <laughs> Çok güzel oluyor. Başka. Evet. Buradaki Barbie'mizi de koyalım. Mayosu var çünkü çok güzel mayosu var.
Ben bu Barbie'leri konuşturacağım.
Evet, başka. Bu Barbie'leri bu olmaz. Aa, bunu da alalım mı Ada?
Alalım.
Evet, ben bu Barbie'yi çok seviyorum. Mayosu da var hazır. Hadi sen de yüz bakalım. Git bakalım arkadaşlarının yanına. Tamam.
Artık bundan sonrası toplar kalıyor. Elsa'yı da alalım. Ay yanlışlıkla Ada Elsa havuzda atmayalım toplarla birlikte. Kaplumbağa nerede?
Burada.
Kaplumbağayı da koyalım mı havuza?
Koyalım.
Hadi sen koy bakalım kaplumbağayı havuza. Sana daha yakın çünkü. Ada sen de harika bir deniz kızı olmuşsun bugün. Evet, ördeğimiz vardı. Ördek nerede?
Ördek burada.
Tamam, ördeğimizi de koyalım Adacığım. Evet, gel bakalım ördekçik.
Sensi çok.
Vak vak, vak vak, vak vak, vak vak.
Ben havuza geleceğim. Ben havuza dalacağım.
Kapluş. Niloya nerede ya? Ben Niloya'yı istiyorum. Kaplumbağa sen de her zaman Niloya'yı soruyorsun. Bu Barbie'lerin havuzu. Niloya'nın kıyafeti ıslanıyor. Tamam, ben de Barbie'lerin yanına doğru yüzeyim mi? Yüzsün mü Ada Barbie'lerin yanına? Hadi git bakalım. Aa, gerçekten gitti.
Ben havuza dalıyorum.
Çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız?
Kızım ben de seninle dalıyorum ben.
Barbie'lere ve adaya kocaman havuz yaptığımıza inanamıyorum. Keşke yaz olsaydı Ada sen de mayonla birlikte girerdin.
Evet ama çok ısırdı vardı.
Değil mi? Hop. Ada.
Ne oldu?
Bana deniz kızını gönder. Ay. Ada öyle değil bak, böyle göndereceksin. Bak şimdi Ada. Geliyor bak. Gördün mü? Deniz kızları kendileri yüzebiliyor Ada. Ada ben diğer deniz kızını da istiyorum. Onu da gönder.
Ama o gün değil.
Ama oynamıyorsun şu an. Ben oynayabilirim.
Tamam.
Tamam, yüzün mü kaşındı?
Evet.
<laughs> Hadi bakalım. Al senle paylaşıyorum. Yakala.
Ben bunu oynamayacağım ama Barbie kaçtı.
Barbie gitti. Aa Ada ne olacak?
Hey, o Barbie değil.
Chelsea gel bakalım Chelsea. Dur Chelsea deniz kızıyla birlikte sana göndereceğim. Deniz kızı Chelsea adaya götürür müsün? Götürürüm tabii ki. Çekilin. Çekilin geliyor. Sıkı sıkı tut bakalım. Tamam mı? Hazır mısın Chelsea? Hazırım. Hadi bakalım deniz kızı. Bu görev sende. İşte. Ada gördün mü? Deniz kızı sana Chelsea'yi getirdi.
Oley, kurtuldum.
Çok güzel, çok güzel. Sedoş. Efendim deniz kızı. Başka Barbie almadığı için havuza çok teşekkür ederim. İlk defa bu kadar güzel yüzüyorum. Öyle mi? Ada duydun mu? Teşekkür etti bize deniz kızı. Atlıyorum. Ada bana bakar mısın? Ada bana bakar mısın? Atlıyorum. Atlayayım mı? Atlayayım mı arkadaşlar havuza? Bakın şimdi deniz kızının üstünden atlayacağım. 1, 2, 3. Yuhuu!
Ada senin yanına kadar yüzdü. Gördünüz mü nasıl yüzdüm? Ya Ada benimle oynamıyor. Ada, deniz kızıyla oynamıyor musun?
İstemiyorum. Ben Barbie'lerle oynayacağım. Yeni Barbie.
Neyse ben bugün deniz kızıyla oynarım. Tamam. Hop.
Çünkü ben eski Barbie'lerle artık.
Ben de atlayacağım, ben de atlayacağım. Ada bana da baksın. Bakıyor musun Ada? Ada. 1, 2, 3. Yuhuu! Evet, çok güzel, çok güzel. Çok sevdim bu havuzu.
Ben de
Hadi yüz bakalım. Ada sen en çok hangi bebeği sevdin?
bu bebekleri.
Çünkü yeni oldukları için değil mi?
Evet.
Ama keşke mayo giydirseydik Barbie'ye ya da bikini giydirseydik. Hadi birazcık top dökelim şimdi. Arkadaşlar birazcık havuzumuza top dökelim, ne dersiniz? Daha eğlenceli olur. Hadi bakalım Ada. Şimdi havuza renkli toplar döküyoruz. Dök bakalım.
Tamam.
Ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Çok eğlenceli.
Bu kadar mıydı hepsi? Daha fazla olacaktı.
Bu kadar.
At bakalım, at bakalım topları, oynat bakalım.
İçine ben de gireyim mi?
Girecek misin? Ne yani, girmek mi istiyorsun?
Hı, çok eğlenceli.
Bilemiyorum.
Ama tasarı atın.
Al sana sarı top. Mavi top. Sarı, kırmızı,
Ay, mavi sıçrıyor.
yeşil. <laughs>
İngiliz sıçrıyor. Dikkatli mi?
Hop, pardon. Mavi, kırmızı.
Sana atacağım.
Sana atacağım ben. Ha ha ha. Sen görürsün Ada. Ha.
Sen gelirsin.
Aa, yakaladım. Kapluş atacağım sana. Hayır. <laughs> Kapluş atıyorum ben de sana o zaman.
<laughs>
Yakala. Hop. <laughs> Hayır, ıslatma beni. Bak bak seni seni seni. Seni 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 seni. Bak bak beni ıslatıyor. Arkadaşlar Ada beni ıslatıyor. Ada beni ıslatıyor Ada. Yapma. Hayır, çok ıslattın beni ama. Ben de seni ıslatayım mı? Gir havuza. <laughs> Neyse neyse, hava soğuk. Tamam, ıslatmayalım birbirimizi. Arkadaşlar kanalımıza
Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi tavsiye istiyorum.
unutmayın. Ah, Chelsea mi kayboldu?
Unutmayın. Aha, nerede o?
Arkadaşlar bir saniye. Chelsea kaybolmuş. Nerede?
Nerede? Aa, burada mı?
İşte. Yakala. Atacağım. Yakala. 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 Atıyorum. Hop. <laughs> Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu
Kanalımıza abone olmazsanız bu eğlenceli, neşeli havuz videolarını vallahi kaçırırsınız, izleyemezsiniz.